Haydi son süre. Haydi! Aferin kızım, aferin, bas hadi bas! Haydi! Aferin, aferin, hadi İlke!
İyi ki de atamadım. Atsaydım üçüncüydüm ben.
Süper.
En iyimi yaptım. Ama çok ya atışım daha iyi olabilirdi. Bir olabilirdim burada.
Olimpiyat beşincisi oldun.
Ama bir olabilirdi. Yani.
Süperdi. İlke selam. Demin konuşamadık. Hepimiz çok heyecanlıydık. Bu modern pentatlon işini bize bir anlat. Nedir bu modern pentatlon? Nasıl başladın? Bir hikayeni istiyorum sen.
Ben 9 yaşında yüzmeyi öğrenmek için annem kursa verdi. Öyle başladım. Sonra eski hocam lisans çıkarttırdı yarışlara gireyim diye yüzmeyi öğrendikten sonra. Yarışlara girdim. Ben sadece yüzme yapıyordum, yüzücüydüm. Sonra bir gün bizi stada çağırdılar. Gittik. Bir baktık, hadi koşun dediler. Sonra koştuk. Ben erkekleri falan geçince, çok iyi koşunca beni koşturmaya başladı hocalar. Sonra biatlona başladık. Ben ilk yarışımda birinci oldum. Sonraki yarışlarda da rekorlar gelmeye başladı. Sonra ben Türkiye'de bir 7 yıl falan hiç geçilmedim. Hep rekor. Ondan sonra o ilk yarışımdan sonra beni İtalya'ya götürdüler. Ben orada dünya şampiyonu oldum. Sonraki yıl daha dünya şampiyonu oldum. Ondan sonra 6 sene böyle devam ettim. Ondan sonra atış ekleneceğini söylediler. Atışa başladım.
Atışım da iyi olmaya başladı. İyi atmaya başlayınca ümitlendiler ama yüzmem çok kötüydü. Sonra ya biz Avrupa Şampiyonalarına, ben ilk kez milli takıma girdiğimde Avrupa Şampiyonası'na gittim ve orada 36. oldum, 39. oldum. Ama şeydi, koşumu bütün Avrupa çok beğenmişti. Herkes hayran kalmıştı ama yüzmem çok kötüydü. Atışım da iyiydi. Sonra herkes yüzmesini düzeltmesi lazım falan dediler. Sonra benim hocam bana yüzme hocası buldu. Onunla çalıştık. Sonra yüzmem çok iyi oldu. Atışlarım ve koşum da zaten iyiydi. Ondan sonra Avrupa'da ikinci oldum ilk yılımda. Geçen sene Avrupa şampiyonu oldum. Bu yılda eskrim eklendi. Aslında eskrime çok önce başlamam gerekiyordu. Çünkü teknik bir spor ama benim hocam izin vermemişti. Sen yaparsın zaten, şimdi Avrupa'ya odaklanalım diye.
Hı.
Ben sırf Avrupa Şampiyonası için eskrime başlamamıştım. Eskrime de bu sene başladım. Çok geç başlamış oldum ve eskrimim çok kötü. Yani eskrimde sonuncu çıktım. Eğer 4 tuş daha alsaydım şampiyondum. Yani 4 tuşa gerek yok. Bir tuş alsaydım üçüncüydüm. Yani aslında çok üzgünüm bunun için.
Süperdi, süperdi.
Ama elimden gelenin en iyisini yaptım.
Hiç üzülme. Fazlasını yaptın, bugün gördük. Sırada ne var bana söyle. Müsabakan ne var? Ve bundan sonra modern pentatlon için nasıl bir hayal kuruyorsun kendine? Kendini nerede görüyorsun?
Ya ben aslında burada da kendimi şampiyon olarak görüyordum ama eskrimde istediğimi yapamadım. Gerçekten çok kötü geçti eskrimim. Ya ben 2016'da olimpiyat şampiyonluğunu çok uzun zaman önce hedefledim.
Süper.
Gelecek sene kalifikasyonlar, seçmeler başlıyor 2015'te. At ve eskrim lazım ama şimdi açık yaş olduğu ve büyükler olacağı için bu eskrim yani hiç tuş alamayabilirim.
Hı hı.
<laughs> Gerçekten sonuca çıkabilirim. Yani ne kadar iyi koşsam, ne kadar iyi atsam, yani ne kadar iyi yüzsem, üçü de gerçekten iyi. Hatta üçüyle ben burada olimpiyat şampiyonuyum ama eskrim yok. Eskrim ve ata ihtiyacım var.
Daha 2020 var, merak etme.
2020 var.
Yaşın süper olacak o zaman.
2020'de kesinlikle ilk üç hedefliyorum. 2016'da katılmayı hedefliyorum.
İnşallah, inşallah.
Kalifikasyonlarda inşallah. Öyle.
Seni tekrar tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.